Merhaba, Ankara'dayız. Bugün, dün aslında Ankara'ya geldik. Bugün Anıtkabir'i ziyarete gidiyoruz. Şimdi bayağı kalabalık var. Bugün ayın 17'si olmasına rağmen. Gidip bakalım, müzemizi gezelim, atamızı ziyaret edelim. İlgi inanılmaz fazla.
Şimdi o sahneleri de kaçırmamam lazım. Hemen geliyorum.
Ay vallahi Tuz Gölü'ne de geldik.
Evet.
Gitmediğimiz yer kalmadı be. Biz Kapadokya'ya gitmedik, onu da yapacağız zaten.
<laughs> Sen ne yapıyorsun?
Ellerimi cebime koyayım. Çünkü soğuk.
Selamlar. Şimdi şu an tam Tuz Gölü'nün ortasındayım. Kapadokya'ya giderken Tuz Gölü'ne durmadan olmazdı. Çocuklar şimdi geziyor oralarda zaten. Tuz Gölü ile ilgili size birkaç tane bilgi vermek istiyorum. Yolun kenarında bir tesis var. Giriş tamamen ücretsiz ve büyük bir otoparkı var. Karavanlarınızla rahatlıkla gelip burada bir mola verebilirsiniz. Türkiye'de tüketilen tuz oranının %40'ını Tuz Gölü karşılıyor. Tuz Gölü böyle kayıklarla gezilen bir yer değil. Bildiğiniz bu şekilde sadece şu kadar ıslaklığı olan, biraz daha yağmurlar başladığında biraz daha derinleşen ama üstünde yürünebilen göl. Normalde yaz vakti sıcaklarda ayakkabılarınızı çıkarıp yalın ayak gezmenizi tercih ediyorlar. Şu an hava yaklaşık 3 derece olduğu için ayakkabılarla gezmek zorundayız. Yazın sular çekildiği zaman, kurumaya başladığında fabrikalar buradan tuzları alıyor, rafine ediyor ve bize tüketimimize sunuyor. Dünyanın en tuzlu göllerinden biri. Van Gölü'nden sonra en büyük göl. Ama dediğim gibi bu göl böyle bembeyaz kayıklarla yüzülen bir göl değil. Yürünüyor. Bu şekilde yürünüyor. Çok güzel bir yer. Bir kere de olsa görmenizi tavsiye ederim. Burası bir tarafı 60 kilometre, bir tarafı 80 kilometre olduğundan dönümü çok yüksek bir göl burası. Biz sadece belli bir kısmını gezebiliyoruz. Burada tuz var diye etrafta doğa diye bir şey yok diye düşünmeyin. Endemik bitki örtüsü çok fazla var. Çok fazla kuş çeşidi var. Bizi zaten leylekler karşıladı. Çeşitli memeli hayvanlar da etrafta, tabiatta yaşıyor. Burası ayrıca birinci derece doğal sit alanı. Onun için korumada. Fakat tabii ki bizim insanlarımız da sigaralarını söndürüp çeşitli çöplerini atıyorlar ama işte yapacak bir şey yok. Bir de özellikle tavsiye ediyorum, kış olduğu için çamurlu gibi gözükebilir. Yazın burası daha beyaz. Onun için de güneş gözlüksüz buraları gezmeyin, çok rahatsız olursunuz. Şimdi ben Tuz Gölü'nü gezeyim, size de göstereyim. Şu an tuzlara basıyorum.
Her yer tuz. Bir de burada özellikle tavsiye ettikleri şey gün batımını mutlaka izleyin. Fakat biz sisli havada geldik. Tabii ki gün batımı bizim için çok şey olmayacak ama mümkün olmayacak. Benimkilere bakın. Gölün ortasında çocuklar var. Bir sonsuzluk hissi veriyor. Böyle ıslak burası böyle.
Tuza bak. Bence
<laughs> Bari bu ne Allah aşkına?
Bunu böyle kavanoza doldurup 70 TL'ye satıyorlar.
<laughs>
<laughs>
Defne, siz ıslandınız mı sanki?
Değmez. Al ye. <laughs>
<laughs> Onu ağzınıza sürmeyin. Temiz değil. Onlar rafine edilmemiş durumda. Çok enteresan.
Anne.
Efendim.
Kim demiş kar topu var da tuz topu yok diye.
Sakın onu kartopu gibi düşünme. Sakın. Çok canımızı yakar.